Dur. Boş ver.
Açın kapıyı! Ah! Beni neden buraya getirdi? Ne yapmanın peşinde? Şorya'nın bu kadar alçalacağı hiç aklıma gelmezdi. Elimden kurtulamayacak. Tanrım, beni buradan kurtar. Eğer bunlar Şorya'nın adamlarıysa, Şorya niye ortada yok? Niye saklanıyor? Şorya peşimdeydi. Arabaya ne ara bindi peki? Açın kapıyı! Bırakın beni!
Temkinli ol.
Açın kapıyı!
Galiba annem geldi. Çok ses çıkaranlara tahammül edemez. Söyle şuna sussun. Hoş geldin anne. Nasılsın? Biraz su iç. Burada her şey yolunda anne. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağımı söylemiştim değil mi?
Beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyordum. Aferin sana. Sana işleri ciddiye alasın diye bağırıyorum. Yoksa seni elbette seviyorum. Bunu biliyorsun değil mi oğlum? Annen seni seviyor.
Hanımefendi.
Sen buraya neden geldin şimdi? İşine dön hemen.
Ne oluyor? Beni nereye götürüyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz?
Affedersiniz.
Buyurun.
Bu kızı gördünüz mü acaba?
Hayır efendim, hiç görmedim.
Aa, affedersiniz. Bakar mısınız, bu kızı gördünüz mü acaba?
Görmedim efendim.
Pekala, şey, arabam bozuldu da bir kontrol eder misiniz? Nesi var?
Affedersiniz. Şuna bakabilir misiniz? Buralarda görmüş olabilir misiniz?
Hayır, hayır görmedim. Görmedim.
İyice bakın. Belki görmüşsünüzdür. Lütfen dikkatlice bakın.
Görsem muhakkak hatırlardım. Görmedim.
Ne yapacağım? Nereye bakmam gerek?
Hey, bu o kız.
Gördünüz mü? Bakın.
Görmedim.
Lütfen daha dikkatli bakın.
Görmedim dedim ya.
Kesin bir şeyler saklıyor.
Burada işim bitti. Gidiyorum.
Bir şeyler sakladığını biliyorum. Burada işin bitmiş olabilir ama gitmene izin vermeyeceğim asla. Söyle!
Tamam, tamam. Her şeyi söyleyeceğim.
Bana bak. Nereye gittiler? Ha?
Şu tarafa gittiler.
Arabanın tamiri bitti mi?
Evet.
Kapat şunu, tamam. Ha, efendim babaanne.
Başımıza dert açabileceği için seni ondan uzak tuttum oğlum. Olanlardan kimseye bahsetme. Babanı hapisten çıkart yeter. Bu benim için her şeyden daha önemli.
Babaanne korkuyorum. Umarım Mehek'e bir şey olmaz. Benim yüzümden tehlikede. Babamı kurtarmak istiyordum ama Mehek'e acı çektirerek değil.
Sen merak etme. Bana fotoğrafını at. Ben ararım. Bir de Mehek'i rehin tutarken çekilmiş fotoğrafını gönder. Ve bir an önce eve gel, tamam mı oğlum?
Tamam. Ne, neden onu düşünüyorum ki? Canı cehenneme. Hem zaten benim için hiçbir şey yapmadı ki. Ne yaptı benim için? Düzenbazın teki. Yalancı. Neden endişeleniyorum? Onu bulmam lazım. Ama nasıl? Ya kötü insanların elindeyse? Ne olacak hiçbir fikrim yok. Taksi şoförünün anlattıklarından yola çıkarak hareket etmeliyim.
Doktor kesin talimat verdi. Koç Sharma'nın odasına girilmeyecek. Kesinlikle dinlenmesi gerekiyormuş. Affedersiniz.
Evet.
Bay Sharma'nın durumu nasıl?
Eskisine göre daha iyi ama tamamen iyileşmesi biraz zaman alacak. Lütfen stres altında kalmadığından emin olun.
Koç Sharma iyileşmedi. Bu da endişelenmeye yeter. Ayrıca Mehek de ortada yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapmam lazım? Ne yapacağım ben?
Anne, lütfen umudunu kesme. Bak, ben şimdi gidiyorum. Sen doktor ne derse onu yap, tamam mı? Bulacağız. Ayrıca Koç Sharma'nın yanında Mehek'ten bahsetme. Yoksa durumu kötüleşir. Bu durum çok zor olur.
Bay Sharma, hayati tehlikeniz kalmadığını öğrendim. Ben de gelip bizzat geçmiş olsun diyeyim dedim. İyi yapmışım değil mi? Yavaş olun Bay Sharma, evet, evet. Huzur içinde yaşamak istiyorsanız beni iyi dinleyin. Dediklerime harfiyen uyun. Bu belgeyi imzalayın. Eğer imzalarsınız o çok sevdiğiniz Mehek özgürlüğüne kavuşacak. Eğer imzalamazsanız Bay Sharma, Mehek canından olabilir.
Yani Mehek'i sen kaçırttın. Bir kadın olarak böyle iğrenç bir şeyi nasıl yapabildin?
Vaktini boşa harcama Bay Sharma. Vakit çok kıymetli. Mehek'in çok vakti yok ve eğer polise gidip şikayetçi olursan Bay Sharma, Mehek'i sonsuza dek kaybedersin. Bana inanmayacağını bildiğim için de sana bir şey getirdim. İşte bak. Şu haline bak.
Mehek,
Dur Sharma, sana belgeyi vereyim. Al.
kalem.
Kalem de hazır.
İşte imzaladım.
Hmm. Ne dersem yapmak zorunda. Mehek'in yerini bilmiyor. Gerçi ben de bilmiyorum ama istediğimi aldım.
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın dedim. Elimden kurtulamayacaksınız. Bırakın beni! Bırakın!
Kimse sana yardım edemez. İşimizi zorlaştırma. Yoksa seni öldürürüz.
Ah! Nedir o? Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.